Evet değerli hocalarım, Karabulut Hoca soru çözümü ve konu anlatım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün siz değerli hocalarımız ile birlikte birinci seride başlamış olduğumuz Türkiye Yüzyılı Maarif Model'in konu anlatımının ikinci videosuyla beraberiz. Kanalımızda birinci videomuz mevcut. Oradan inceleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz hocalarım. Birinci videoda ne yapmıştık? Birinci videomuzda ağaç üzerinden, bir ağaç üzerinden Türkiye Yüzyılı Maarif Model'in bütüncül bir bakış açısıyla ne yapmıştık? Genel bir çerçevesini çizmiştik. Bundan sonraki, bu dahil, bundan sonraki videolarımızda ise ne yapacağız? Başlık başlık, bölüm bölüm ayrıntılı bir şekilde Maarif modele değinmeye çalışacağız. Burada esas alacağımız içerik ise şu olacak hocalarım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu Türkiye Yüzyılı Maarif Model'in ortak metin son güncel hali 2025 güncel hali 156 sayfalık güncel hali üzerinden konularımızı anlatmaya çalışacağız. Yer yer örnekler vererek bunları pekiştirmiş, oturtmuş, en azından özetten anlamış olacağız. Bu süreç içerisinde konu anlatımlarını yaptığım süreç içerisinde de yine pekiştirme testlerimizden yine kanalımızda ulaşabilirsiniz. Şu an kanalımızda 4 tane yüklü soru çözümü testimiz bulunuyor. Soru çözümleri yine aynı şekilde devam edecek, bilginiz olsun hocalarım. Konu anlatımında periyodik olarak 3 günde bir video olacak şekilde kanala yükleyeceğim. Soru çözümlerini ise her gün Maarif modelle ilgili bir testimiz, 20 soruluk bir testimiz yüklenmiş olacak. Lütfen bunları çözmeyi, pekiştirme amaçlı olarak soruları hemen konu anlatımından sonra çözmeyi lütfen unutmayalım. Hazırsanız konu anlatım ikinci videomuz başlıyor. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli. Değerli hocalarım bakın, köklerden geleceğe. Ben her videoda buraya değineceğim ki biz bunu güzel bir şekilde oturtalım. Köklerden geleceğe bizim modelimizin neyi değerli hocalarım? Ana sloganımız. Slogan ne? Slogan bir durumu, ondan sonra var olan bir özelliği ne yapıyor? Bir bütünü bir cümleyle, motto dediğimiz, özdeyiş dediğimiz, veciz söz dediğimiz bir cümle veya bir kavramla ne yapmak? Onu özetleme durumu. Bizim sloganımız Maarif Model'in sloganı köklerden geleceğe sloganı. Bunun ayrıntısını da zaten ilerleyen slaytlarda vermiş olacağız. Değerli hocalarım, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin bütüncül olarak programın tamamı, 156 sayfanın tamamı şu an gördüğünüz ekrandaki bu bütünlüktür özet olarak. Burada şöyle bir ben numaralandırma yaparsam 4 tane ana bileşende biz ne yapıyoruz hocalarım? Bu modeli ele alıyoruz. 1. Öğretim programlarının temel yaklaşımı. Yani Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli programının temel yaklaşımı, esas aldığı ilkeler, usul nedir? Bunun üzerinde bugün bu videomuzda bunun üzerinde ayrıntılı bir şekilde direkt ortak metindeki bakanlığımızın yayınlamış olduğu ortak metindeki içeriklerle ne yapacağız? Bu kısmı bugün siz değerli hocalarımıza anlatmaya çalışacağız. İkinci kısımda ise öğrenci profili, yani programın nihai hedefi ve amacı olan yetkin ve erdemli insan profilinin oluşması için hangi özelliklerin arandığını, nelere dikkat edilmesi gerektiği üzerinde bundan sonraki videomuzda ayrıntılı bir şekilde duracağız. Ve buradaki alt başlıktaki kavramları, bunların alt özelliklerini, bunları kodlayarak sizin aklınızda duracak, tutacak şekilde bir hazırlık yapacağız. Üçüncü bölümde ise erdem, değer, eylem çerçevesi, yani EDE dediğimiz bu programın temel çerçevesini oluşturan 3 tane kavram, bunların alt basamakları, alt özellikleri ve ulaşmak istenen nihai hedefleri burada ne yapacağız? Ayrıntılı bir şekilde sonraki videolarımızda değineceğiz. Beceriler çerçevesi dediğimiz yine Maarif modelin 4. aşaması beceri çerçevesi. Beceriler hangi alana ayrılıyor, hangi özellikleri barındırıyor, bunları programda hangi örneklerle ve durumlarla ortaya koyuyor. Bunları ne yapacağız? Ayrıntılı bir şekilde ilerleyen süreçte anlatmış olacağız. Bu dört aşamanın özetle bütüncül eğitim yaklaşımını ele alan Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin 9 tane değerli hocalarım, 9 tane ana bileşeni, program bileşeni var. Bunlarda da ne yapacağız? Bunları da tek tek açıklayarak programdaki karşı denk gelen özellik ne olduğunu açıklayarak ne yapacağız? Bunları da sizlere aktarmış olacağız. Dediğim gibi bu Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin genel bir bakış açısı diyorum. Evet değerli hocalarım, modelin ana bileşenleri, yani Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin ana bileşenleri 4 temel kavramdan oluşuyor. 1. Öğretim programlarına temel yaklaşımı, öğrenci profili, beceriler çerçevesi, erdem, değer, eylem çerçevesinden bahsetmiş olacağız. Bugünkü konumuz, değineceğimiz nokta öğretim programlarının temel yaklaşımı nedir? Buranın üzerinde ayrıntılı bir şekilde durmaya çalışacağız. Modelin temel felsefesine baktığımızda sayın hocalarım, modelin temel felsefesi şundan oluşuyor. Türk eğitim sistemi bütün ideolojilerin üstünde. Yani belli bir ideolojiye sığınmayan, belli bir ideolojiye bağlı kalmayan. Bakın burada şunu şöyle bir yoruma gidebiliriz. Yer yer yorumlar yapacağız ki konular daha güzel otursun. Bu şu anlama geliyor. Biz bütün ideolojilerin üstünde, yani sadece bugünü düşünmüyoruz. Gelecekte ve gelecekte yetiştireceğimiz öğrenci ve insan profilinin karşılaşabileceği tüm durumları göz önünde bulundurarak bütün ideolojilerin üstünde sadece içinde yaşadığımız topluma tek değil, bütün insanlığa hitap eden bir amaç güdüyoruz. Burası da oraya denk geliyor. Bunu da yorumlamış olalım. Bütün ideolojilerin üstünde milli bir şahsiyet. Bunu yaparken kendi özümüzden, kendi benliğimizden, kendi milli duygularımızdan da ne yapmayacağız? Tabii ki ödün vermeyeceğiz. Bunun üzerine inşa edeceğiz. Milli şahsiyetin oluşumuna katkı sağlamak ve milli bilince sahip şahsiyetlerden oluşan bir toplum oluşturabilmek adına ahlaklı, erdemli, milleti ve insanlık için iyi, doğru, faydalı ve güzel olanı yapmayı ideal edinmiş. Neyi hedefliyoruz hocalarım? Bilge nesilleri yetiştirmeyi hedefliyoruz. Modelin temel felsefesi budur. Hem ahlaklı ve erdemli hem de milleti ve insanlık için iyi, doğru ve faydalı olan güzel işleri yapmayı ne yapmış? İdeal edinmiş. Bilge nesilleri yetiştirmeyi bu model felsefe olarak ne yapıyor? Bunu baz alıyor. Burası önemli bir nokta. Modelin sloganı girişte söylemiştim değerli hocalarım. Köklerden geleceğe. Peki köklerden geleceğe kavramının izahatına baktığımızda karşımıza ne çıkıyor? Karşımıza bir ayağı geçmişte, geçmişten kastımız medeniyetimizin kuruluşundan, ilk kuruluş sürecinden günümüze kadar getirmiş olduğumuz bu birikimi ne yapacağız? Bir defa bunu hepsini biz doğru olan kısımlarının tamamını alacağız. Geçmişte duran eğitimin diğer ayağı ise nedir değerli hocalarım? İnsanlığın geleceğine ufuklar açan bir kapıdır. Köklerimiz geçmişimiz, gelecek ise tüm insanlığa fayda sağlayacak, tüm insanlığı insan olarak yaşayacak bir topluma dönüştürecek bir ufuk ne yapıyoruz? Bir ufuğu hedefliyoruz. Köklerden geleceğe slogandan kastımız budur. Modelin tanımına baktığımızda Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinin tanımı değerli hocalarım, milli ve manevi değerler manzumesi ile maddi gelişmenin zirvesini hedefleyen sistematik ve bütüncül bir eğitim modelidir. Burada sadece maddi gelişmeler değil, bakın maddi gelişmenin zirvesini hedefliyoruz. Bunu yaparken milli ve manevi değerler manzumemizde ne yapmayacağız? Devre dışı bırakmadan bunun üzerine bina ederek burada zaten modelde buranın özetine gelecek mana ve anlam üzerine, madde ve ruh üzerine bir bütünlüğü ne yapıyoruz? Bu noktada hedefliyoruz. Milli ve manevi değerlerimizi alacağız. Bunun üzerine ne yapacağız? Maddi gelişmenin zirvesini hedefleyen sistematik ve bütüncül bir eğitim modeli nedir? Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli tanımı olarak karşımıza çıkmaktadır.
1. Öğretim programlarının temel yaklaşımı nedir? Dedi ki programımızı 4 adımda inceleyeceğiz. Bunun birinci başlığı değerli hocalarım öğretim programlarının temel yaklaşımı. Programımıza baktığımızda adalet, hikmet, merhamet, iyilik, doğruluk, çalışkanlık, faydalı olmak, güzellik gibi değerler üzerinde yükselen, bakın değerler üzerinde yükselen Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin en kilit kavramı değer kavramıdır hocalarım. Modelimizi biz neyin üzerine inşa ediyoruz? Bizim temelimizde değerler kavramı vardır. Değerler üzerine yükselen bir medeniyet mirasına sahip olan milletimiz Türkiye yüzyılında eğitim adına kararlı adımlarla ne yapacaktır? Geleceğe hazırlanmaktadır. Bir yüzyılımızı Türkiye Cumhuriyeti olarak tamamladık. Türkiye yüzyılı dediğimiz bundan sonraki önümüzdeki yüzyılı biz ne yapacağız? Bu modelle inşa etmeyi yetiştireceğimiz ve hedeflemiş olduğumuz, nihai hedef olarak belirlemiş olduğumuz yetkin ve erdemli insan profiliyle ne yapacağız? Biz geleceğe hazırlanmış olacağız. Türk eğitim sistemi bütün ideolojilerin üstünde milli bir şahsiyetin oluşumuna katkı sağlamak ve milli bilince sahip şahsiyetlerden oluşan bir toplum oluşturabilmek adına ahlaklı, erdemli, milleti ve insanlık için iyi, doğru, faydalı ve güzel olanı yapmayı ideal edinmiş bilge nesilleri hedeflemektedir demiştik hocalarım. Buradaki amacımız, bu programımızın amacı nedir? Bilge nesiller inşa etmektir. Bilge nesiller kavramı böyle basit görünebilecek iki kelimeden oluşan bir kavram değil hocalarım. Bilge nesiller nedir? Bilgiyi ve bilginin nerede, nasıl ve ne şekilde kullanacağını bilen, bilgiyi paylaşabilen, bilgi ve bilgelik dengesini ne yapabilen, sağlayabilen bireyleri yetiştirmeyi ne yapmaktadır? Bu program temel yaklaşım olarak hedeflemektedir diyoruz. Eleştirel düşünen nesiller bu programın kapsamında yine eleştirel düşünen nesilleri biz ne yapıyoruz? Hedefliyoruz. Eleştirel düşünen, problem çözen, karar veren, mesuliyet ve ülkü sahibi. Bakın burası çok önemli. Mesuliyet alabilen, yani sorumluluğunu üstlenebilen ve ülkü sahibi, kendi ülküsü, kendi düşüncesi, geleceği inşa edecek kendi benliği olan bireyleri ne yapıyoruz? Bu program kapsamında yetiştirmeyi hedefliyoruz. Yalnızca medeniyete uyum sağlamakla yetinmeyip etkin olarak medeniyet koruyucusu. Yani biz önüne konulan şeyi al, öğren, ezberle, uygula. Biz sadece böyle bir birey istemiyoruz. Hem buna medeniyetin bu birikimine uyum sağlayacak hem de Ne yapacak? Medeniyetin koruyucusu, medeniyeti bir yerden başka bir yere taşıyacak. Taşırken kendisinden gerek düşüncesi, gerek benliği, gerekse duygularından ne yapacak? Ona eklemeler yapacak. O birikime katkı sağlayacak bireyler ve nesiller yetiştirmeyi ne yapıyor? Bu eğitim sistemimiz ilkeleri arasında görüyor değerli hocalarım. Bu doğrultuda Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli medeniyetimizin üzerine inşa edildiği temel kavramlar olan aklı selim, kalbi selim ve zevki selim nesiller yetiştirmek için madde, mana, akıl, duygu, nefis, vicdan, insan, toplum, zaman, mekan dengesini de ne yapmaktadır? Gözetmektedir. Burası yıldızlı bir nokta değerli hocalarım. Bakın, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli medeniyetimizin üzerine inşa edildiği şu temel kavramlar üzerine ne olmuştur? Meydana gelmiştir. Aklı selim, yani akıllını doğru bir şekilde kullanabilen, kalbi selim, duygularını yine ne yapabilen? Duygularını doğru bir şekilde yönlendirebilen, yani ifrat ve tefrit dediğimiz uçlarda gezmeyip duygularını akıl süzgecinde kontrol altına tutabilen nesillerden bahsediyoruz. Ve zevk-i selim dediğimiz sadece kendi egosunu ya da hazcılık dediğimiz anlık durumları değil, bunları, bu üç kavramı bir bütün halinde düşünebilen, bütün halinde uygulayabilen nesiller yetiştirmek için ne yapıyoruz? Sadece materyalist dediğimiz madde değil, madde ve mana, akıl ve duygu, nefis ve vicdan, insan ve toplumu düşünen, aynı zamanda yaşadığı zamanın, yaşadığı çağın ve içinde bulunulduğu mekanın da özelliklerini ne yapan, bu dengeyi gözeterek hareket edecek, buna göre adımlar atacak bireyler, profiller yetiştirmeyi ne yapıyoruz? Bu program kapsamında hedefliyoruz hocalarım. Program kapsamında eğitim dediğimiz mefhum temel bir hak olarak kabul edilmektedir. Anayasamızın zaten birçok yerinde bu duruma göndermeler yer almaktadır. Program kapsamında da yine bunu pekiştirmek amacıyla şu ifadeler yer almaktadır. Hayat boyu erişim diye bir vurgu programımızda yer alıyor hocalarım. Hayat boyu erişim. Hayat boyu erişimden kastımız Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinde eğitim herkesin hayat boyu erişiminin teminat altına alındığı temel bir hak olarak görülür. Yani biz ilk öğretimden orta öğretime, orta öğretimden yüksek öğretimi bitirdikten sonra eğitim maarif model kapsamında bitmiyor. Hayat boyu devam eden eğitimin sürdürülebilir süreç içerisinde devam ettiği bir model ve bunun da teminat altına alındığı temel bir hak olarak görüldüğü bu modelde yer almıştır. İkinci kapsamda toplumsal ödev olarak eğitim bir toplumsal ödev olarak görülmektedir. Eğitim alma ve öğrenme hayatın toplumsal açıdan herkes için daha güvenli, müreffeh kılınması birlikteliğimizin pekiştirilmesi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin dinamik vizyonuyla güçlü bir şekilde varlığını devam ettirmesi bağlamında nedir? Bir ödev olarak kabul edilmiştir. Eğitim almak ve öğrenme davranışını gerçekleştirmek bir ödevdir. Ödev olması Türkiye Cumhuriyeti'nin dinamik vizyonuyla güçlü şekilde varlığını devam ettirmesi bağlamında, yani ülkeyi muasır medeniyetler seviyesine yükseltmek amacıyla eğitim almak ve eğitimi toplumsal bir ödev olarak bu model ne yapmaktadır? Ele almaktadır diyoruz. Modelin diğer bir boyutu ise fırsat eşitliğine imkan tanıyan, fırsat eşitliğinin olmadığı dezavantajlı durumlarda fırsat eşitliğini meydana getirmeyi de esas alan bir modelden bahsediyoruz. Tüm politika ve uygulamalar eğitim hakkının kullanımını ve fırsat eşitliğini sağlamak amacıyla uygulamaya geçirilecek ifadesi yer almaktadır. Adil bir eğitim süreci. Bu program kapsamında adil bir eğitim sürecinden bahsediyoruz. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli öğrencilerin inanç, kimlik ya da sosyoekonomik durumları nedeniyle dezavantajlı olmadığı bir öğrenme sürecini ne yapar? Tasarlar ve bu farklılıkları dikkate alarak olası dezavantajları giderici tedbirlerle herkes için adil bir eğitim sürecini tahkim etmeyi de ne yapar? Tahkim etmeyi de taahhüt eden bir modelden bahsediyoruz. Yani bu modele göre herkes ne olacak? Adil bir şekilde inanç, kimlik ve sosyoekonomik durumları dezavantajlı olmayacak şekilde ayarlanıp herkes ne alacaktır? Aynı durumdan istifade edecektir diyoruz. Programa yine damga vuran iki kavram hocalarım. Bilme ve sorumluluk kavramları. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde bilme ile sorumluluk birbirini bütünleyen iki temel kavram olarak ön plana çıkmaktadır. Bilginin bilme noktasında bilginin kendisi ve bilme eylemi kadar bilgiye sahip olmayla üstlenilen sorumluluk da eğitim sistemimizde önemli bir yere sahiptir. Yani biz bilgiyi biliyoruz artık tamamız değil. Bildiğimiz bu bilgiyi eyleme dönüştürme ve bu eylemin bilgiye sahip olmanın da sorumluluğu bu eğitim sistemimizde ne olmuştur? Önemli bir yere sahip olmuştur. Bu kapsamda sorumluluk kişinin kendi varlığını dengeli biçimde geliştirme azminin yanında çevreye, topluma, insanlığa ve dahası tüm kainata yönelik eylemlerle desteklenmiş bir bütün olarak değerlendirilmektedir diyoruz. Yani ben davranışı, bilgiyi öğrendim. Bunu eyleme dönüştürdüm, beceriye de evrildi. O zaman ben öğrendim tamamdır değil hocalarım. Kendi varlığını dengeli biçimde geliştirme azminin yanında kendisiyle beraber çevresine, toplumuna, insanlığa ve dahası tüm kainata yönelik eylemlerle desteklenmiş bir bütünlüğe vurgu yapmaktadır.
Programda değerler ve dil. Dediğimiz gibi programın en önemli özelliklerinden birisi değerler kavramı. Sürekli karşılaşacağız hocalarım. O yüzden şimdiden söyleyeyim, sık sık karşılaştığımızda yine mi değerler, yine mi değerler demeyelim. Programın ana omurgasını değerler ve beceriler oluşturuyor. Bu noktada değerlerin yeri önemli. Değerler noktasına baktığımızda hocalarım şöyle bir ok işaretiyle açıklamaları yapayım. Ahlaki sorumluluk kapsamında değerleri ele alıyoruz. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli sahip olduğu mefkure ile toplumu ve ülkesini imar eden, içinde yaşadığı toplumu ve ülkesini imar eden şahsiyetler yetiştirmeyi ahlaki bir sorumluluk olarak ele almaktadır. Yani öğrenciye, profile, insana ya da yetiştirdiği bireye diyor ki sen ülkeni ve içinde yaşadığı toplumu imar etmek için bir ahlaki sorumluluk altındasın. Bunu yapmak bu ülkenin seni yetiştirmiş olduğu, seni bir yere getirmiş olduğu emekten dolayı sen ülkene karşı ahlaki bir sorumluluk içerisindesin duygusunu kazandırmayı hedeflemektedir. Bu çerçevede değerler geniş bir temel yaklaşımla sistemi bütünleyen anlamlı bir olgu olarak ele alınarak programların ruhunda tabii bir şekilde yer almaktadır. Burada şöyle bir yorum yapayım hocalarım. Bakın 2018 program değişikliğinde 17'de değişip 18'de uygulama geçen bir programdan bahsediyoruz. Ara revize programdı. Orada kök değerlerimiz gelmişti hocalarım. 10 tane kök değer gelmişti. Hatırlarsanız programı 10 kök değer vardı. 10 kök değeri biz belli başlı bazı derslerde veriyorduk. Din kültürü ve ahlak bilgisi, vatandaşlık, hayat bilgisi, felsefe, ondan sonra sosyal bilimler dersinde biz ne yapıyorduk? Bu değerleri, 10 kök değeri veriyorduk. Ama Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde biz 20 tane temel değeri bütünleyen anlamlı bir olgu olarak veriyoruz. Yani programın ruhuna işlemişiz. Sadece bahsini ettiğim o 5 tane derste değil, matematik dersinden tutun kimya dersine, İngilizce dersinden tutun felsefe dersine kadar biz bütün derslerde programın ruhuna bu değerleri yerleştirerek öğrencilerimize bunları vermeyi hedefliyoruz. Programdaki dilin önemine baktığımızda hocalarım, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde dil kavramı insanın varlık dünyasına erişiminin, düşünceyi oluşturmasının ve değer üretmesinin, dolayısıyla kendini ve başkalarını anlamlandırmasının temel aracı olarak kabul edilmiştir. O zaman Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin programında dil önemli bir noktadır. Bakın burada dikkat ederseniz ne diyor? Değer üretmeyi sağlayan da dildir. O zaman bu program değer üzerine kuruluysa o değerleri üretebilmek, değerleri algılayabilmek, değerleri öğrenebilmek için yine ne olacaktır? Dile ihtiyaç vardır ve gerek kendimizi gerek de başkalarını anlamlandırmanın temel aracı olarak dil bu program kapsamında ön plana çıkan bir kavram olarak görüyoruz hocalar.
Türkçemizin gücü. Programın yine içeriğine baktığımızda Türkçenin gücü ifadesi var. Türkçe bütün zenginliği, derinliği ve estetiği ile toplumun birbiriyle iletişimine, bu iletişimi anlamlandırma çabalarına ve kültür unsurlarımızın nesilden nesile aktarılmasına öncülük ve eşlik eder. Bu nedenle Türkçemizin öğretimi ve geliştirilmesi eğitim sistemimizde temel bir politika olarak yer almaktadır. Burası önemli bir nokta. Türkçemizin öğretimi ve geliştirilmesi eğitim sistemimizdeki temel bir politika olarak yer alır. Bunu politika olarak alıyoruz. Türkçeyi öğretmek, geliştirmek ve ne yapmak? Bunu bizden sonraki nesillere doğru, düzgün ve güzel bir şekilde aktarmayı bir temel politika olarak bu model ele almaktadır. Eğitimin her aşamasında Türkçemizin öğretimine, doğru kullanımına titizlikle dikkat edilir ve etkili kullanılmasına yönelik beceriler kazandırılması ne olur? Hedeflenir. Dile verdiğimiz program kapsamındaki önem hocalarım. Maarif yaklaşımı, Türkiye Yüzyılı Maarif yaklaşımına baktığımızda Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde eğitim süreçlerini zenginleştirmek üzere disiplinler arası yaklaşım esas aldığımız temel yaklaşım hocam. Disiplinler arası yaklaşımda hocalarımız ne yapıyoruz? Fen bilimleri dersini anlatırken Türkçeyi ne yapmak? Yerli yerinde disiplin arası ilişki kurarak Türkçe'ye gönderme yapmak, beden eğitiminden istifade etmek ya da bir din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde evrendeki düzeni incelerken fen bilimleri dersinde ne yapmak? Disiplinler arası yaklaşım yaparak oradan istifade etmek burada esas aldığımız durumdur. Disiplinler arası yaklaşım esas olmakla birlikte gerektiğinde disiplinler üstü ve gerektiğinde de disiplinler ötesi yaklaşımlarda ne yapılır? Yer yer yararlanılmaktadır bu maarif yaklaşımında. Bu modelde değerli hocalarım bilgi, bütüncül gelişim ve bireysel farklılıklar yine programın ön plana çıkan özellikleri. Bilgi, beceri, eğilim ve değerlere sahip yetkin ve erdemli insanı hedefleyen bir eğitim yaklaşımını öngörüyoruz. İnsanın bütün yönleriyle gelişimini esas alan bütüncül bir gelişim özelliği, ilkesi ön plana çıkıyor. Yetenek, ilgi, ihtiyaç ve bireysel farklılıklarla güçlendirilerek ele alınan bir bireysel farklılıklar bakış açısı yine bu programın kapsamında. Bilgi, beceri, eğilim ve değerlere sahip yetkin ve erdemli insanı hedefleyen. Bu bizim nihai hedefimiz hocalarım. Bakın burası çok önemli. Türkiye Yüzyılı Maarif Model'in nihai amacı yetkin ve erdemli insanı meydana getirmek. Bir eğitim yaklaşımı olarak kavramsallaştırılan maarif yaklaşımımızın somut tezahürleri olan öğretim programlarımız insanın bütün yönleriyle gelişimini esas alır. Programlarda bilgi, beceri, eğilim ve değerler yetenek, ilgi, ihtiyaç ve bireysel farklılıklarla güçlendirilerek ele alınmaktadır diyoruz.
Programların teknik açıdan gerektiğinde yenilenen, güncellenen, sadeleşen bir esnekliğe sahip olması aynı zamanda manevi ve insani değerlerimiz istikametinde hayata geçirilmesi amaçlanmıştır. Bu da Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin dinamik bir yapıya sahip olduğunu, özellikle öğretmen yansıtmaları dediğimiz bölümde öğretmenlerden sahadan gelen dönütlerle programın sürekli revizasyona açık olduğunu, bu da sürekli bir yenilenme, bir güncelleme ve sadeleştirme ile beraber esnekliğin ön planda olduğunu ortaya koyuyor. Bu kısımla ilgili örneğin bir soru gelirse bu kısım hangi özelliğine işaret etmektir? Programın dinamik yapısını ortaya koyuyor. Burayı da unutmayalım hocalar. Birinci başlığın alt başlığı değerli hocalarım, sunumumuzun son kısmı öğretim programlarının genel amaçlarına baktığımızda, yani Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin programın genel amacına baktığımızda neyi esas almıştır? Öğretim programı 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, MEB Temel Kanunu'nun ikinci maddesinde ifade edilen Türk Milli Eğitimi'nin genel amaçları ile Türk Milli Eğitimi'nin temel ilkeleri esas alınarak ne olmuştur? Hazırlanmıştır. Yani şöyle bir soru gelirse, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli hazırlanırken esas almış olduğu kanun hangi kanundur diye gelirse değerli hocalarım 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu biz esas alarak bu programı hazırladık. Eğitim ve öğretim programlarıyla sürdürülen tüm çalışmalar okul öncesi, ilköğretim ve orta öğretim seviyeleri birbirinin tamamlayıcısı olarak bu programda ne yapılmıştır? Göz önünde bulundurulmuştur diyoruz. Ayrıca tüm programlar bütünüyle Türkiye yeterlilik çerçevesinde, yani Türkiye'nin kendi açıklamış olduğu yeterlilikler çerçevesini ifadesinde bulan yetkinlikleri kazanmış, ilgi ve yetenekleri doğrultusunda öğrencilerin bir mesleğe, yüksek öğretime ve hayata hazır olmalarını sağlamaya yönelik olarak ne olmuştur? Hazırlanmıştır. Öğretim programlarının geliştirilmesi, ders kitapları, öğretim araçları ile diğer eğitim gereçlerinin hazırlanması, ölçme ve değerlendirme süreçlerinin yapılandırılması, psikolojik danışmanlık ve rehberlik süreçlerinin planlanması ve yürütülmesi, öğrenme ortamlarının tasarlanması ve öğrenmelerin mesleki gelişim süreçlerinin desteklenmesi çalışmalarında bir başvuru metni niteliğinde olan Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ortak metni ne olmuştur? Kullanılmıştır, kullanılacaktır. Bu esas alınarak ne olmuştur? Bunlar bu özellikler doğrultusunda belirlenmiştir diyoruz hocalarım. O zaman bizim programı yazarken esas aldığımız kanun 1739 sayılı MEB Temel Kanunu ve burada geçen ilkeler doğrultusunda ne olmuştur? Bu program hazırlanmıştır diyoruz hocalarım. Slaytımızın programın ilk konusunu tamamlamış olduk. Önümüzdeki konularda diğer kavramlara, diğer başlıklara geçmiş olacağız. Beni dinlediğiniz için Mehmet Karabulut Hoca olarak siz değerli hocalarıma teşekkür ederim. İyi günler dilerim hocalarım.